Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. El-Hidaye dersine devam. Men kâle li âkhara, birisi birisine dese, İn darabtuke fe abdi hurrun. Eğer sana yumruk atarsam benim kölem azat edilmiştir. Femate, adam öldü. Fedarabehu, vurdu. Evet. Fehve alel hayati. Hayat, yani lev mate darabehu la yahnes. <coughs> لأن الضرب اسم لفعل مؤلم lem yettasıl bil beden ilam la yetehakkak fil meyyiti. Bakın, ben dedim ki, tasvir ediyorum, eğer sana vurursam kölem azat edilsin. Sen de öldün, sonra ben bir yumruk sana vurdum. Öldükten sonra bu hayata hamledilir. Zikri şey mutlaka ferdi kamil hayat demek. Ölümden sonra olmaz ki. Demek öldükten sonra bir yumruk vursam benim kölem azat edilmez. Çünkü bu söz haylere bağlı, hayata bağlı. İnşallah doğru anladınız. Fevalel hayat demek bu demek. Niçin diyor imam? Çünkü diyor yumruklamak elem vermek içindir. Ölü insan elemi sezmez, hissetmez. وَمَنْ يُعَذَّبُ فِي الْقَبْرِ تُوضَعُ فِيهِ الْحَيَاةُ فِي قَوْلِ الْعَامَّةِ. Kabre konulan insan içine hayat yeniden girer. Ama nasıl girer? Nasıl bir canlılık? Kabir hayatı, hayat-ı berzah bizim gibi midir? Bir nevi hayat var. Hadislerde sabit. Bunu oraya bırak. Anlaması mümkün değildir. Kavl-i amme yani cumhurul ulema böyle diyor. Kezalikel kisvetu.
Ve kisvet in kesevtuke fe abdi hur. Ölümden sonra elbise giydirirse boşuna giydirmiştir. Köle gitmez. Kisvet bu. Ben seni giydirirsem benim kölem azat edilsin. Öldükten sonra bir kat elbise giydirirse. Gürcistan'a gidin. Birisi bana dedi. Adam fakirlikten ölüyor. Öldükten sonra güzel bir ayakkabı, fakir hiç ömründe görmemiş. Güzel bir elbise. Gürcistan'da bir de şapka takırlar. 3 gün yolun kenarında da cenazesi kalır. Gürcistan dolu cenazeler. Böyle elbise giydirirler öldükten sonra. لِأَنَّهُ يُرَادُ بِهِ التَّمْلِيكَ عِنْدَ الْاِطْلَاقِ. <clears throat> Temlik şudur. Yani elbiseyi sana mülk ederim. Zaten adam öldü, temlik yok ki. Ve minul kisvetu fil kefare. Kefaret burada kefaretü yemindir ha. Yani sen kalksan 10 kişi ölüyü, 10 tane ölüyü giydirirsen yeminimin kefareti olsun. Olmaz. Dirilere vermen lazım. Ve huve minel meyyiti la yetehakkak. Olmaz. Meyitte olmaz. İlla en yenvi bihi sıtır. Üzerine perde atarım sizin üzerinde. O zaman tamam sıtır ise günahkar olur. Abdi azad olur. Kile bil farisiyye yansarif ile lübsi. Giymeye dönecek. Lübs. Kisvet dediğinde Farsça kisvet elbiseye kullanılır. Lüghe Faris'te lübüs bu demektir. <coughs> Yani temlike ihtiyacı yok. Kezalikel kelamu ve duhulu. Bak kelam ne? Ben filan adamla konuşmuyorum. Filan adam benim evime gelemez, onunla konuşmam. Öldükten sonra gelirse bir şey olmaz. Duhul değil ha. Filan adam benim evime gelemez. Ve illa benim kölemi azat ederim. Öldükten sonra gelirse bir şey olmaz. Çünkü bu kelam dirilere hamledilir yavrum. لأن المقصود من الكلام الإفهام والموت ينافيه. Adam öldü zaten, ifham yok ki. Yani buna bir şey aktaramazsın.
Vel muradu mined-duhul aleyh ziyaretuhudur. Ula benim yanıma gelemezsin. Yani ziyarete gelemezsin. Ba'del mevt yuzaru kabruhu lahu. O da kabir ziyareti. Kendisi ziyaret edilmez ki. وَلَوْ قَالَ اِنْ غَسَّلْتُكَ فَعَبْدِ حُرٌّ. Seni yıkarsam kölem azad olsun. فَغَسَلَهُ بَعْدَ مَا مَاتْ. Abu Yahnes. Gasele ölümden sonradır. Yani çok oturaklı fetvalara. Lennel gusl hiyel isale. İsale seyelan, su üzerine geçiyor. Ma'nahu tathirdir. Yetehakkak zâlike fil meyyit. Bu zaten meyyitte kullanılır. Men halefe la yadribu imra'atehu. Ben ailemi dövmeyeceğim yemin etti. Femedde şa'raha ev khannakaha ev addaha. Kaldı kadını dövmeyeceğim dedi de saçını çekti. Onu boğdu. Onu ısırdı. Hanis. Çünkü bu zaten dövmeden daha berbat. لِأَنَّهُ darb ismun li fi'lil mu'lim. Mana elem vermiyor. Sen bir ton daha dayak attın kadına. Bir de eşek gibi ısırdın ya. وَقَدْ تَحَقَّقَ الْاِلَامُ elem oldu. قِيلَ لَا يَحْنِسْ فِي حَالِ الْمُلَاعَبَ. Oynama anında bir şey olmaz. Mülâabe. لِأَنَّهُ يُسَمَّا مُمَازَحَ لَا darben. Adam kadınla oynuyor, oynama yapıyor, yumruklarla onu perişan etti. Buna ayı mülabesi denilir. Bu şaka değil, resmen ayı şakası. İşte buna darp denilmez. Belki adam darp o mülaabe adı altında karıyı iyi dövebilir. Men kâle in lem aktul fulanen fe imra'etu talık. Ben filan adamı öldürmezsem karım boşansın dedi. Gitti ki adam ölmüş. Filan meyyit. Ve huve alim bihi bilir. Nasıl fetva bilir? Hocam dedi ben bir yemin etmişim. Filan adamı öldüreceğime öldürmesem karım boşansın. Ve ben bilirim adam ölmüş. Kabirde. Hanise karı boşanmıştır. Ama ben size bir şey söyleyeceğim. Tehdit için yapılan bir şey yemin kefareti hükmündedir. Bu fıkıh İslami iyi bilmenizi isterim.
Hanis li'ennehu akade yemine ala hayatin yuhdisahallah fihi ve huve mutasavvir feyen'akidu hanis halef olur. Sümme yahnesu lil azzil adi bir daha öldüremez ki. Hansi adi demek yani azzil adi daha adamı zaten ölmüş, nasıl öldürecek ki? Zaten sen biliyordun. Ve in lem ya'lem, bu yemini ederken adam bilmiyor ki o kişi ölmüş. Sonra bakmış ölmüş. La yahnes, karı bozar, boşanmaz. لأنه عقد يمينه على حياة كانت فيه صاغد ولا تتصور فيصير قياس مسألة الكوز على الاختلاف. فيصير قياس مسألة الكوز على إيه؟ على الاختلاف. ليس في تلك المسألة تفصيل العلم هو الصحيح. Evet. Feyesiru demek hükmü hazihil mesele kıyas meseletil kuz. Küp küp meselesi. Neydi geçti ha? Meseletül kuz geçen derse söylemiştik. Halefe in lem eşribil ma'ellezi fi hazel kuzi el yevm fe imratu talık dedi. Orada ihtilafül ulema, Hanefiler ihtilaf etmişti. Sahibin la yahnes, yani İmam Ebu Hanife Muhammed la yahnes, Ebu Yusuf yahnes dedi. İhtilaf yok mu? İşte o meseleyi buraya değerlendireceksin. Ve leyse fi tilkel mesele. Tilkel mesele meseletül kuz. Tafsilül ilim. Alime ev la ya'lemu orada yok. Tafsilül ilim bu. Alime ev la ya'lemu burada var, orada yok. Bu da öyle bir tafsil verilmedi. Kuzda su var mı yok mu? Ama katlu filanda alime ya'lemu, alime bi mevtihi yahnesu, la ya'lemu mevtihi la yahnesu, burada tafsil var diyor. Çok güzel bir şeyler söyledi ha. Yarın inşallah konu değişecektir. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.